Selam dostlar, zamanı geldi. Bugün Canals Trade Up'ı yapacağız. Hedefimiz AWP The Prince. Kısaca planımdan bahsedeyim. Elimde 4 tane endüstri sınıfı, bir tane askeri sınıf ve bir tane sınırlı sınıf kanal skin'i var. Her zaman olduğu gibi endüstri sınıfından başlayacağız ve adım adım ilerlemeye çalışacağız. AWP Prince deneyebilmek için en azından bir tane gizli sınıf yakalamamız lazım. Bu trade önemli dostlar. Umarım şansımız yerindedir. Bugün gerçekten ihtiyacımız var. Ayrıca geçtiğimiz hafta Assault Trade Up'ı denedik dostlar. Baya keyifli bir video oldu. Hala izlemediyseniz kartlara yerleştirdim. Lafı daha fazla uzatmayalım ve trade'lere geçelim. Canals koleksiyonuna geçmeden önce biraz ısınalım dostlar. Güzel bir trade hazırladım. 2018 Inferno koleksiyonunda şansımızı deneyeceğiz. Buradaki hedefimiz MP7 Fade. Eğer yakalamayı başarırsak çekilişle vermek istiyorum dostlar. Bu trade'de 2 adet 2018 Inferno, 8 adet Train skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak %57'ye 43 bir şansımız olacak. Gerçekten keyifli bir trade up. Umarım yakalarız, güzel bir başlangıç yaparız. Evet. Hazırsanız gönderdim. Oo, AK ile başladık. Çok iyi. Böyle devam. Hadi be Valve. 3, 2, 1, Fade. Abi işte bu be. MP7 Fade. Bunu çekilişle veriyoruz dostlar. Bu video yayınlandığında çekilişle başlamış olur. Discord sunucumuzdan katılabilirsiniz. Linki açıklamaya bıraktım. Hadi bakalım sonuncuyu gönderelim dostlar. 3, 2, 1, gönderdim. Ulan sen niye geliyorsun? Sen niye geliyorsun? Abi neyse, alacağımızı aldık dostlar. Hız kesmeden sıradaki trade'e geçelim. Ve geldik Canals trade'lerine. Olayımız burası dostlar. Tabii ki ilk olarak endüstri sınıfından askeri sınıfa yükselteceğiz. Bu trade'de 2 adet Canals, 8 adet train skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak %67'ye 33 bir şansımız olacak. Umarım güzel bir başlangıç yaparız dostlar. Hadi bakalım. 3, 2, 1, Canals derken evet, Sawed-Off'la başladık. Şaşırtmadı. Hız kesmeden ikinciyi deniyoruz. Yapma şunu ya, yapma ya. Bu da zarar. Neyse, modumuzu düşürmüyoruz dostlar. Bir üst sınıfa devam. Bu trade up'ta askeri sınıftan sınırlı sınıfa deneyeceğiz dostlar. Bir adet Canals, 9 adet train skin'i kullanacağız. Tam olarak %75'e 25 bir şansımız olacak. Bir şekilde ne yapıp edip şu Tec-9 olayından kurtulmamız lazım dostlar. Resmen yakamıza yapıştı. Kurtulamıyoruz ya. Buradan Canals'ı yakalayalım, hedefimize adım adım ilerleyelim. Hadi bakalım.
Evet. 3, 2, 1, Canals. Hayır ya. Yine bu Tec 9 tadımız kaçıyor gibi. Buraya kadar eli boş gelmemeliydik dostlar. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyoruz. Bir üst sınıfa ilerliyoruz. Evet dostlar. Bu noktadan sonrası tek atış tek şans. Bu trade'de bir adet Canals, 9 adet eski Dust 2 skin'i kullanacağız. Tam olarak %90'a %10 bir şansımız olacak. Son zamanlarda %10 trade'lerde katlıyoruz. Umarım bugün de öyle olur. Başka şansımız kalmadı dostlar. AWP Prince deneyebilmek için bunu başarmamız lazım. O Mag 7'yi istiyoruz. O Mag 7'yi alacağız dostlar. Başka yolu yok. Hadi bakalım. 3, 2, 1, Canals. Abi bakamayacağım. Lütfen. Hayır ya. Hayır ya. Yine olmadı dostlar. Gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Maalesef hiçbir şey yakalayamadık. Kesinlikle bunu saymıyorum dostlar. Elbet tekrar görüşeceğiz. Canals'tan bir Prince alacağımız var. Sağlık olsun diyelim. Ve hızlıca zarar tablomuza geçelim. Evet. Anladınız mı? Orada bir espri yaptım dostlar. Zarar tablosu. Hani full zarar ettik ya. Bu videoda 2018 Inferno ve Canals Trade Up'ları denedik. Toplamda 7205 lira bir masrafımız oldu. Çıkanlar 483 lira. Yaklaşık 6722 lira bir zararımız var dostlar. Bugün de tadımız kaçtı. Bugün Valve güldü. Elbet bizim de şansımız dönecek. O gün de biz güleceğiz dostlar. Sağlık olsun diyelim. Evet, bu videoluk bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu videoya 300 like gelirse iBuyPower avına çıkacağız dostlar. Ayrıca yakın zamanda Glock, Emerald, AK Vulcan ve AWP Asimov videoları gelecek. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
This is the moment we waited for. Everything you want is right here. We gon' give them what they came for. We gon' take it up from last year. Shooting my shot, boy, I'm long range. Me and the team on the same thing. Stay down, never switched up. Only thing changed was the game. Look, I'm in the zone now. Nothing can change what we on now. When I pull up, know it's going down. Foot on the gas, ain't no slowing down. Aiming for greatness, no settling. Kick down the doors, they won't let me in. Taking no L's, yeah, I gotta win. Watch me kick down the doors, they won't let me in.